Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. İbrahim Karagül. Doğu kapısını da Güney kapısını da açık tutacağız. Batı ile uğraşırken bir daha doğudan vurulmayacağız. Ermenistan Başbakanı Nikol Vovayi Paşinyan, Avrupa şunu iyi bilmeli, Türkiye'yi Kuzey Doğu ve Güneydoğu'da durduran son engel Ermenistan'dır, dedi. Kuzeydoğu'yu anladık, kendileri. Peki Güneydoğu neresi? Ermenistan Güneydoğu'da da mı Türkiye ile savaşıyor? Avrupa'nın, Amerika'nın, İsrail'in, onun yeni yetme dostu Arap rejimlerinin, İran'ın bütün gizli sırlarını, Türkiye'ye yönelik bütün gizli hesaplarını açık eden bir cümle bu. Türkiye Doğu kapısını, Güney kapısını açık tutacak, Batı kapısı sağlama alınacak. Kuzeydoğu dediği yer Karabağ, işgal altındaki Azerbaycan toprakları, Türkiye-Azerbaycan arasındaki kara bağlantısını kesen o harita. Güneydoğu dediği yer Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyi, Türkiye'nin doğu ve güneydoğusu. Birincisinde Türkiye ile Türk dünyası arasındaki kara bağlantısı kesiliyor. Türkiye için doğu kapısı kapatılıyor. İkincisinde Türkiye güneyden çevreleniyor. Güney kuşağıyla Müslüman Arap dünyasıyla kara bağlantısı kesiliyor. Türkiye için güney kapısı kapatılıyor. Bunun üçüncü ayağı da var. Doğu Akdeniz ve Ege'den batı kapısını kapatma planları. Şimdiden Doğu Akdeniz'de, Ege'de bunun tartışmaları, gerilimleri başladı bile. Şimdiden bu bölgelerde Türkiye karşıtı cepheler kuruldu bile. Güneyden ve doğudan kuşatma planları çöktü. Batıdan kuşatma da çökecek. Türkiye, Irak'ın kuzeyindeki terörle mücadele ve Suriye'nin kuzeyindeki terör haritasını ortadan kaldırarak güney kapısını açık tutmaya çalışıyor. İran sınırından Akdeniz'e uzanan haritayı yırtıyor, kuşatmayı yarıyor. Azerbaycan'ın Karabağ ve işgal altındaki topraklarını kurtarmasına destek çıkarak Doğu kapısını açık tutmaya çalışıyor. Doğudan kuşatmayı yarmaya, ortadan kaldırmaya çalışıyor. Doğu Akdeniz'de kurulan bütün cephelere meydan okuyarak, doğalgaz ortaklıklarına karşı kendi kaynak mücadelesini vererek Akdeniz'de köşeye sıkıştırma planlarını da dağıtıyor. Ege'de Yunanistan'ı önüne sürenlerin, adalar üzerindeki silahlanmanın, Yunanistan'ı merkeze alan cepheler kurulmasının, Amerika ve Avrupa'nın bölgeye askeri yığınak yapmasının, İsrail ve bazı Arap rejimlerinin Türkiye karşıtı cephe kurmasının önüne geçmeye çalışıyor. Adam tek cümleyle bakın hangi planları açık etti. Türkiye üç kapıyı da açık tutmaya, kendini Anadolu içinde boğmaya çalışanlara meydan okumaya, bu çok uluslu planları çökertmeye, Türkiye'yi durdurma hesaplarını etkisizleştirmeye çalışıyor. Ermenistan Başbakanı, Azerbaycan topraklarının hangi plan dahilinde işgal edildiğini, Ermenistan'la PKK ve YPG ortaklığını, İran ve Rusya'nın Türk dünyasını bölme planlarını, İran sınırından Akdeniz'e uzatılan terör koridoru haritasının Amerika ve Avrupa tarafından neden kurgulandığını, Doğu Akdeniz ve Ege'deki gerilimin kaynağını tek bir cümleyle açık etti. Her yerde Türkiye'yi vurduk, hani bize söz vermiştiniz?
Amerika ve Avrupa'ya şunu dedi. Hani bize söz vermiştiniz? PKK ile birlikte çalıştık. Onlar Güneydoğu'dan vurdu, biz Kuzeydoğu'dan vurduk. Birlikte çalıştık, dayanıştık, her cephede Türkiye'ye saldırdık. Bize ne dediyseniz yaptık, şimdi niye yalnız bıraktınız? Bugün cephe mücadelesi verilen her yerde çok derin tarihi ve jeopolitik hesaplar var. Çok ciddi harita planları var. Türkiye'nin 21. yüzyılını rehin alma girişimleri var. Bu cephelerdeki bütün sorunları başkaları çıkarmıştır. Çatışmaların tamamı Türkiye'yi dar alana hapsetme planları için çıkarılmıştır. Bütün çevremizde çatışma alanları bu yüzden oluşturulmuştur. Biz Batı ile uğraşırken onlar doğudan vurur. Yüzyıllardır bu hep böyle. Tarihin en büyük gerçeğiyle bir kez daha karşı karşıya geldik. Türkiye ne zaman Batı ile kriz yaşasa, Batı'dan sıkıştırılsa, kuşatılsa, zorlansa, Batı'dan saldırılara maruz kalsa doğudan vurulur. Bu yüzyıllardır hep böyledir. Hiç istisnası olmamıştır. İran geleneksel politikası bu konjonktürü her zaman çok dikkatli bir şekilde Türkiye'ye karşı kullanmıştır. Ermenistan-Azerbaycan arasındaki sorun bir Rus-İran planıdır, bir harita çalışmasıdır. Türk dünyasını, coğrafyasını ikiye bölme planıdır. Bir kez daha Türkiye ile Batı arasında sorunlar çıktı. Doğu Akdeniz'de, Ege'de gerilim başladı. Ermenistan hemen Azerbaycan topraklarına saldırmaya başladı. Hemen doğuda kriz patladı. İran ve Rusya yine içinde. Tabii Batı ile birlikte. Savaş talimatı Batı'dan, lojistik destek İran'dan. Senaryo yine değişmedi. Bu savaşı, saldırıyı kim ihale etti? Erivan'a savaş talimatını kimler verdi? Paşinyan'ın dediği gibi ihale Batı'dan verildi. İran refleksiyle birleşen bir ortak ajanda harekete geçirildi. Ama o plan artık tutmayacak. Türkiye bütün cephelerdeki mücadelesini bu tarihi, jeopolitik gerekçelere göre biçimlendiriyor. Öyle hareket ediyor. O akılla müdahil oluyor. Önce kendine ayak bağı olacak sorunları çözüyor. Artık terör örgütleriyle, vekalet savaşlarıyla, bölgedeki ortaklarıyla Türkiye'yi kuşatma imkanları kalmadı. Onlar ne kadar kuşatmaya çalışırsa Türkiye çok daha ileri gidecek. Savunmasını çok daha derinlerde kuracak. Zor olan harita değiştirmektir. Kendi harita planlarımızla varız. Zor olan harita değiştirmektir. Onlar haritalarla geliyorlarsa biz de kendi harita planlarımızla hareket edeceğiz. Ediyoruz da. Doğu kapısı ve Güney kapısı asla kapatılamayacak. Türkiye buna izin vermeyecek. Dışarıdaki kuşatmayı da içerideki kuşatmayı da yaracak, yarıyor da. Çünkü artık savunma dönemi bitti. Karşısına ister terör örgütleri çıkarılsın, ister bölgedeki rejimler çıkarılsın, isterse kendileri çıksın, bu plan 21. yüzyılda uygulanamayacak.
Olağanüstülükler çağının en hazırlıklı ülkesi Türkiye. Mücadelelerin olduğu bir dünya bu. Kim daha erken, kim daha hazırlıklı başlarsa o yol alacak. Bu yeni dünyanın merkezine yerleşecek. Bu yeni dünyaya olağanüstülükler çağı diyoruz. Güç kontrolü dağıldı. İşte Türkiye bu olağanüstülükler çağına en hazırlıklı ülke haline geldi. Tezleri olan, iddiaları olan, sorgulaması olan, gücü olan, imkanı olan bir ülke oldu. Geleneksel güç alanlarına, ülkelerine bağımlılığın birçok ülkeyi mahvedeceğini göreceğiz. Süper güçlerin içe kapanacağını, kendi sorunlarıyla boğuşacağını, sürpriz ülkelerin yükselişe geçeceğini göreceğiz. Türkiye 21. yüzyılın en çarpıcı yükselen gücü şimdiden oldu. Artık onların açtığı bütün cephelerden zafer haberlerini biz alacağız. Büyük fırtına batıdan geliyor. Bu akıl sıçraması önlenemez. Kafkasya'dan, Azerbaycan'dan hep zafer haberleri alacağız. Irak'tan gelen tehditleri bir daha sorun olamayacak şekilde çözeceğiz. Suriye'nin kuzeyinde henüz tamamlanmamış işi tamamlayacağız. Akdeniz'den İran sınırına kadar Musul-Halep çizgisinin kuzeyinde Türkiye için tek bir tehdit kalmayıncaya kadar müdahale edeceğiz, etmeliyiz. Büyük fırtına batıdan yaklaşıyor. Bu fırtınayla mücadele etmek için etrafımızda ne kadar sorun varsa öncelikle çözeceğiz. Türkiye yükselişi bir kuru hamaset değil, bir akıl sıçraması, jeopolitik gerçekliktir. Önlenemez, durdurulamaz. Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.